otuz bir senedir buradayım ben, bu köyde bir şey görmedim.
Tunceli'de ne oluyor? Çözüm sürecine yönelik adımlar sürüyor. P K K sınır ötesine çekilmeye devam ediyor. Ancak Tunceli'de çarşamba gününden bu yana yaşananlar akıllara çeşitli sorular getiriyor. Saldırıların ilki çarşamba günü gerçekleşti. Pülümür ilçesinde yol kesen silahlı grup karakol inşaatının şantiye şefini kaçırıp aracını ateşe verdi. Ertesi gün sabaha karşı Tunceli'nin merkeze sekiz kilometre mesafedeki Kanoğlu köyünden saldırı haberi geldi. Kimliği belirsiz şahıslar bir ailenin olduğu eve girmeye çalıştı. Kapıyı zorlayıp evi silahla taradılar. İkisi çocuk beş kişinin yaşadığı evde ölen ya da yaralanan olmadı. Ancak aile fertleri büyük korku yaşadı. Saldırganlar etrafa rastgele ateş açarak kaçtılar.
Kapıyı çaldılar, açmayınca kapının ipini çekti. Sonra bir tekme, sonra bizi taradılar yani. Kapını, kapıyı açsaydık biz ölüydük.
Pülümür ilçesi Kırklar Köyü kırsalındaki bir krom maden ocağı basıldı. Silahlı grup altı aracı yakıp bazı işçileri kaçırdı. Tunceli Jandarma Bölge Komutanlığı ekipleri bölgeye havadan ve karadan operasyon düzenledi. Pülümür Cumhuriyet Savcılığı ise soruşturma başlattı. Şantiyeyi basan grubun P K K'lı mı yoksa başka bir örgüte mi ait olduğu henüz bilinmiyor. B D P'ye göre ise süreç yolunda işliyor. B D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, bunların hiçbirisi çözüm sürecini engelleyemez dedi.
Gerçekten P K K kaçırmışsa, alıkoymuşsa bu kişileri de biz e, en kısa sürede serbest bırakılmalarını B D P olarak bekliyoruz.